Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir yemek videosuyla beraberiz. Aynı A101 ve BİM'deki serimize devam ediyoruz. Bu üçüncü serimiz. İlk videomuzda abur cuburları karşılaştırmıştık değil mi? İkinci videoda tatlıları denemiştik.
Evet.
Bu sefer de görmüş olduğunuz gibi hazır yiyecekleri de derleyeceğiz. Şimdi bunları önce pişirmeden önce size göstermek istiyorum neler aldığımızı. Tabi her iki BİM'de de marka olarak kendilerine ait markaları var. Fiyatları bu sefer farklı. Tatlılarda bildiğiniz gibi hep rekabet vardı. Hep aynıydı fiyatları. Ama bu sefer aralarında bayağı bir fark var. Bu video zaten biraz bana girdi. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutma. Seviliyorsun. Şimdi bunların markalarına ve şeylerine bakalım. Bu taraf görmüş olduğunuz taraf A101'in arkadaşlar. Nimet marka. A101'inki Nimet marka. BİM'in ise Lezzethane. A101'de karışık pizza 960 gram. Fiyatına bakayım şöyle. A101'de karışık pizza 13.90. Pizza 13.90. Burada 960 gram yine aynı. İçinde 4 tane var arkadaşlar. Bunda ise pizza 13.90. Pizzalar aynıymış.
Aynı aynı.
Onu daha ben de şimdi öğrenmiş oldum. Pizzalar aynıymış. Pizzaları buraya koyalım. Şimdi lahmacunlar var arkadaşlar. Bu da yine Nimet marka. 4 adet var içinde. Bunun fiyatı ne kadarmış? 440 gram lahmacun 15.95. Şu gördüğünüz paket 15.95. İçinde 4 adet var. Nimet markanın.
Oha.
Şeye bakalım. Lezzethane. BİM'in markası da Lezzethane lahmacun. Yine bunda da 4 tane var. 250 gram, 10 gram fazla. Bunun fiyatı ise 12.90. Neredeyse bir 3 lira falan fark var aralarında. Bakalım lezzet olarak hangisi güzel. Onları videonun en sonunda deneme yapacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim. Tepsi börekleri var arkadaşlar elimizde. Ispanaklı aldım. Peynirlisi vardı bir de bunların. Ispanaklı sevdiğimiz için ıspanaklı aldım. Bunun fiyatı ne kadarmış arkadaşlar? Ispanaklı börek 800 gram 10 lira 90 kuruş.
10 lira.
10 lira 90 kuruş. 800 gram arkadaşlar bu. Nimet markasının. Bu taraf BİM'de. BİM'in ise yine aynı Lezzethane. Bütün zaten hazır gıdalarda Lezzethane'nin var zaten BİM'de. Bu da yine ıspanak ve peynir çeşidi var. Biz ıspanaklısını aldık. Bu ne kadarmış? Bu da 800 gram. O kaçtı? O da 800 gram. Bir şey diyeyim mi? Bu da 10.90'mış. O zaman bir tek lahmacunların fiyatı varmış arada. Ben onları kaçırmışım o zaman. Zaten o fark da burada belli diyor. BİM'de 37 lira 70 kuruş tutmuş.
A101'de ise 41 lira tutmuş. Yani arada yine dediğim gibi o lahmacunun farkı var. Şimdi arkadaşlar bunları pişirmeye geçelim.
O zaman haydi ürünleri pişirmeye geçelim arkadaşlar hep birlikte. Gelin. Şimdi
Ama bir şey diyeceğim sana. Bunlar çok büyük değil mi ya? Çünkü biz 3 kişiyiz. Bir de bunları biz şimdi denerken karnımızı doyuracağız.
evet.
Akşam yemeği de yemeyiz.
O zaman şey yapalım. Bunları ortadan keselim. Yarı yarıya pişirelim.
Ha, aynen.
Hem ziyan olmamış olur.
Zaten pişirme süreleri aynı.
Aynı, evet. İkisi de aynı sürede pişecek. Aynen yarı yarıya keselim o zaman.
Tamam o zaman kes, birleştir o zaman.
Deşerim bak seni oğlum. Lan.
Tabii don bunlar ya.
Nasıl keseceğim de ben bunu?
Ben kesivereyim mi? Ha? <laughs>
Dur bekle. İlknur bunu başaracak.
Ne yapıyorsun ya?
Dur böyle keselim.
Ekmek mi kesiyorsun? <laughs> Ya abi az önce kim kessene?
Ay böyle daha rahat, sus bir sen ya. Allah Allah, ananın karnında 9 ay nasıl durdun? Al işte kesiyoruz. Baklava gibi duruyor öyle içi.
Ispanak işte. Gerçi ıspanak da... Sen bunlardan yapıyordun herhalde daha önce.
Ha. Ama ben A101'dekinden yapıyordum.
Ispanak. Ispanak tadı pek gelmiyor aslında ama.
Bunlar gerçek ıspanak değil bence. <laughs> Sahte ıspanak.
Şey gibi ya. Başka bir şey koyuyorlar gibi sanki.
Bunu püre haline getirip yapıyorlar.
Hı.
Tamam şimdi onun yarısını alıp ona mı koyacağız?
Aynen öyle.
Karışmamaları için bu BİM.
Şu taraf A101.
Şunu al.
Bunu mu alayım?
Evet.
O zaman
Tamam onu da buna aktar. Aynen böyle.
haydi o zaman bunu fırına verelim.
Ama şurası BİM değil mi? Abla kafam mı güzel? Tamam neyse ver bunu fırına. Fırınımız arkadaşlar 180 dereceyi mi ısıttık?
Aynen 180 derecede 30, 35, 40 üstü kızarana kadar ters yön yapacağız.
Tamam.
Fırınımızı önceden ısıtmıştık. Oo, acayip sıcak. Allah'ım yakma.
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Yanıyordum.
Değişik ya.
Lan yine ayaklanmayacaktın.
Yo.
Tamam. Şimdi
O zaman bunları şey olmasın. Bir sonraki bir daha başka zaman yeriz diye onları dolaba koyalım o zaman.
aynen bunları dolaba koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları tersini çevirmemiz gerekiyor bakalım.
Şey yaptık arkadaşlar. Böreğin pişme süresi biraz daha uzun olduğu için ilk böreği koyduk. Bu tam böyle pişmeye yakın diğerlerini koyacağız. Çünkü lahmacunun pişme süresi 5 dakika. Pizzada bir 10 dakikada pişse neredeyse bu pişmeye yakın diğerlerini koyacağız ki aynı anda denk gelsin. Şimdi bunu ters düz yapacağız değil mi? Önüne arkasını arkasını önüne çevireceğiz.
Evet.
Tabii çevirebilirsek.
Dur bakalım çevireceğiz. Yapışmış çok kötü. Haydi bakalım, bana beceriksiz demeyin arkadaşlar. Gerçekten çok yapışmış.
Tam orasından bir köşesinden tut sen onu. Küçüğü boş ver.
Olmuyor, parçalanıyor.
Ben yapayım mı?
Allah sen gel.
Valla.
Hadi bakalım.
Heh, aferin lan.
2 saattir orada cebeleşiyor.
Senden adam olacak. Ellem yandı oğlum.
Bu bayağı yapışmış. Bu çünkü üstü çok pişmemiş bunun. Bence bunu çevirmiyorum. Burada şey pişmek üzere. Şimdi bunu tekrar...
Fırına veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu biraz daha pişecek böyle. Bunlar pişmeye yakın. Diğerlerini de açacağız. Şimdi bunun biraz daha pişmesini bekleyelim.
Şimdi böreklerimiz pişmek üzere. Hemen pizzalarımızı atalım. Onlarla birlikte pişsinler.
Tamam. Pizzalarda da yine arkadaşlar şey yaptık. 4 taneydi. Ziyan olmasın diye ikişer ikişer, yani yine 4 tane pişireceğiz.
Aynen.
Çünkü hepsini bir kere de biz yiyemeyiz çok fazla. Çünkü biz 3 kişiyiz.
Şimdi bunları açıyoruz. Onlar hangilerinin?
Bunlar BİM'in.
Hayır. Onlar A101'in. Sağ tarafa koy onları.
A101 mi? O zaman bu tarafa.
Dur dur, hangisini aldın poşetten? Ha tamam, o BİM.
Bebeğim şundan aldım.
Ben diğer poşetten aldım sandım.
BİM
Bence görünüşü güzel gözüküyor. Bence diğerlerini de çıkart, öyle hizalayalım.
A101. Harca harca bitmez.
Ama şeyin üstündekiler daha bol gibi gözüküyor ha. BİM'dekiler.
BİM'dekiler. Baksana bunlar düşüyor bile. Hiç özenmemişler. Hepsini... Bakın şunu böyle yapalım. Bunu böyle yapalım.
Sıkıntı yok. Ha tamam, oturdu.
Tamam. Şimdi bunları o zaman fırına verelim.
Tamam. Fırınımızı açtık. Böreğimiz de gördüğünüz gibi bayağı kızarmış.
Börekler pişmek üzere.
Şimdi bu şeyleri de fırına veriyoruz.
Tabii ablan denk getirebilirse verecek.
Pizzaları. Tamam. Pizzaların pişme süresi de arkadaşlar 10 dakika.
10 dakika.
Şey yapalım o zaman. Lahmacunları da hazırlayalım.
Tamam.
Burada lahmacunlar.
Nerede lan? Ha.
Lahmacunları da hazırlayalım.
Onları da tepsimize alalım.
Bunlar 5 dakika sadece ısınacak.
Ha, bunlar zaten hazır.
Hazır pişmiş.
Üstündeki sadece kıyma ya da neyse artık.
Bu BİM'in mi?
Nimet şeyin A101'in.
O zaman onu bu tarafa alacağız.
Evet.
Bu dana mıymış lan? Ha, dana yazıyor bunda. Bu ne? Bunda yazmıyor.
Tamam neyse, onu sonra bakarız.
Hadi bakalım.
Yine arkadaşlar bunlarda da şey yaptık. Kaç tane? 4 tane çıkıyordu bir paketten.
Dörder taneydi.
Ziyan olmasın diye ikişer tane aldık.
Bunları şöyle yapsak da bir şey olmaz. Isınacak zaten.
Aynen. Tam böyle şey olmaya yakın ters düz yaparız onları ya. Bunlar BİM'in arkadaşlar. Şu yeni açtıkları
Bir şey diyeyim mi? Neyse yedikten sonra.
şey abi ya. BİM'inki daha güzel gözüküyor, bir şey değil mi?
Evet, kesinlikle.
A101'deki sanki böyle don olduğundan gerçi daha buzları çözülmedi ama.
Neyse. Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu gerçekten böyle kıymaya benziyor. Dana kıyma yazdı belli.
Bu danaya benziyor.
Bu sanki böyle hazır bir sos bir şey gibi ya.
Bunda kıyma yok la, görmüyor musun? Baharatlı biberler var. Bunu bence ne yapmışlar biliyor musunuz? Kırmızı biberi toz haline getirip salça yaparız ya biz kırmızı biberlerden.
Olabilir, olabilir.
İşte onu koymuşlar.
Neyse şimdi bunları biz fırına verirken yine kayda gireriz o zaman. Bunlar hazırda dursun. Çünkü bunların pişme süresi 5 dakika olduğu için bunları en son diğer ürünler pişerken açacağız değil mi?
Evet.
O zaman diğerlerinin pişmesini bekleyelim.
Siz şu kadar yiyin, şunu ben yiyeyim.
Tamam.
Şimdi lahmacunlarımızı fırına verelim. Çünkü fırındakiler pişmek üzere. Açalım.
Aynen. Çünkü bir 5 dakika falan oldu şeyleri fırına vereli. Pizzaları.
Bunlar zaten 5 dakika sadece ısınacak. Donu çözülesiye kadar. Ondan sonra hazırız.
Sonra tabaklamaya geçip lezzet tadıma geçeceğiz.
Evet, ben yiyeceğim en çok.
Aa, tamam, bugün zaten biz akşam yemeği yerine bunları yiyeceğiz.
Ay.
Bunlarla karnımızı.
Bugün çok mutluyum, yemek yapmadım.
<laughs> Bugün yemek yapmadı, hem video çıkartmış olduk aradan hem güzel bir şeyler yemiş oluyoruz.
Evet.
Ben seviyorum A101'in böreği güzel oluyor.
Böreği çok güzel oluyor. Vallahi şimdiden tavsiye ederim yemeden.
Ama diğerlerini daha ilk defa yapıyoruz herhalde.
Biz sürekli ondan alıyoruz. Evet.
Lahmacun mesela A101'inkini hiç beğenmedim ama BİM'inki bence çok güzel gözüküyor.
Güzel duruyor. Böyle malzemesi çok yoğun, çok güzel. Gerçekten kıyma olduğu belli oluyor. Böreğimiz pişti. Şimdi onu hemen çıkaralım. Ondan sonra diğerlerini de çıkaracağız.
Tamam.
Ahım yakma yarabbim.
Oo, sıcaklığı nasıl geliyor?
Ah!
Düşürecek ya. Ben de onu şey yapıyorum diye yanlış tarafa çek.
Haydi bakalım şunları şimdi çıkaralım.
Tamam.
Kese kese şöyle yapalım.
Kese kese çıkart ya. Ama dur, yönleri o ters çevrik olan şey.
Bu.
A101'in senin en çok aldığın yerin.
Aha.
Evet arkadaşlar. Tabaklarımıza koyalım. Bu kadar kessek yeter. Deyip de kesememem. Bence ben kesme özürlüyüm ya.
Senin yerine ben yapayım o işleri. Yemin ediyorum var ya kızım çekiversene, neyinle uğraşıyorsun?
Ya oğlum gelmiyor be. Heyecan yaptım.
Tamam, hepsini çıkart. Tamam.
Al bakalım. Aldım. Şimdi BİM'inkine geçelim.
Tamam. Benimki abi çok kuru ya. Zaten pişmesinde biraz böyle şey olmuş.
Bunu zaten nasıl çıkaracağız biz?
Onları böyle dağınık koyma çünkü... Şey... Abla ne yapıyorsun sen ya? Gözünü seveyim ya.
Sen de karışma bana lan. Hı.
Var ya orada parçaladı kendini ya. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Bırak şunu ya, al şunu ya.
Hayır ben yapacağım.
Ne yapıyorsun sen onunla şu kızı?
Şunu çıkarmaya çalışıyorum. Ha böyle böyle yapacağım.
Sinir etti beni ya.
Ya sus be. Çok biliyorum sen.
İnsan bir özen gösterir ya. Bu nedir, bu nedir ya?
<laughs> Diğerine özen gösterdim ya. Ha çok gayet bence özenli.
Bir şey demem ben ya.
Deme zaten şu an yanıyorum. Acayip kötü bir şekilde yanıyorum. Ah.
Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Ben sinir oldum burada ya.
Heh.
Şunun bir tabaklamasına bak ya.
Ya yanıyorum diyorum, yanıyorum.
<laughs> Video çekiyoruz burada.
Git be. Vallahi bak sinir etme.
O zaman şu büyüğü al oradan. Şunu al, şunu al oradan. Şunu diyorum, onu alıyor ya. Allah'ım.
Hayır ben böyle yapacağım. Sana ne, sana ne?
Tamam bırak, tamam. Tamam tamam hadi.
Bence gayet güzel oldu.
Buyurunuz efendim.
Tamam, şimdi şeyleri çıkaralım o zaman.
Şimdi diğer tepsilerimizi çıkaralım.
Şey çıkar pizzaları oğlum, hatta al al seri al.
Bence de çünkü artık yanmışlar.
Pizzaları ters çevirmiştik ama onları şöyle koy.
Fırının içinde bir kere çevirmiştik. Şimdi burası BİM arkadaşlar. Abi BİM'in malzemesi bayağı bol ya. Şöyle ışığı da yakalım. BİM'in malzemesi bol. Gayet güzel pişmişler ya.
Bunlar BİM.
Bunu bence direkt böyle koyalım değil mi?
Aynen onlar BİM. Koy koy sonra keseriz onları.
Keselim mi? Aynen. Şurası da bir. Oo, kaşara bak.
Tamam. Bunlar BİM.
Buyurunuz. Bunlar ne?
Bunlar da A101.
Hayır.
O BİM.
Hemen şuraya. Bence BİM ya. Yemedik ama.
Bence de BİM. A101'in malzemesi az gibi sanki ya.
Tamam.
Tamam. Bu da tamam.
Alınız efendim.
Şimdi lahmacunları çıkartacağız.
Haydi bakalım. Lan besini nereye koydun?
Abi bir şey diyeyim mi? Bunlar pişti mi ya?
Pişti pişti. Zaten onlar pişti ki normalde de. Pişik yani.
Abi bir şey diyeyim mi?
Yok bunlar olmaz. Önce A101 alalım. Değil mi?
Aynen. Abi A101'in çok değişik ya.
Bakar mısınız ya? Yok bunda malzeme yok. Malzemeden çalmışlar. Bunu becerememişler ya. Sen şuna gel. Gel bak şuna gel. Bak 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 bak.
Abi bu da BİM'inki. O zaman şimdi bunları tadıma geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi tadıma geldik. Önce hangisiyle başlayalım?
Ay önce.
Ha şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu taraf BİM. Benim tarafım A101.
Bence önce pizza ile başlayalım ya.
Tamam.
Tamam, bence pizza ile başlayalım önce.
Tamam, nasıl yapalım? Şuradan.
Verem yiyemden.
Seri seri aynen. Şöyle. Alın buradan bir tane. Memiş'e ver.
Teşekkür ederim.
Şöyle gördüğünüz gibi abi bu neyin de bu taraf?
BİM. Hayır, bu taraf A101, şu taraf BİM'in.
Bu taraf. Ha, bu taraf A101, tamam. Tamam, tadalım hadi.
Hadi bakalım. Güzel.
Güzel ya, bence de güzel.
Aynı bizim yaptığımız gibi.
Ben sevdim abi.
Bence de çok güzel.
Şimdi bir de BİM'i deneyelim.
O taraf BİM'in de. Memiş ver bakayım oradan bana da.
Şöyle.
O şeydi. Hı, tamam.
Aslında bunun... Neyse yiyen bakalım.
BİM'in üstündeki malzeme daha çok gibi gözüküyor bence. İlk şey ne oldu biliyor musun abim de kafamda canlanan? Şeyin hamuru daha güzel. A101'in hamuru daha güzel. Bununki bilmiyorum, biraz böyle şey gibi geldi bana. Ama A101'in hamuru daha güzel. Bunun üstündeki malzeme daha bol.
Evet, bol.
Malzeme yönünden bu hamur olarak bence A101'inki daha güzel.
Ama bunun sosisleri mi sucuk mu neyse bu. Bence sosis yapmışlar bunun üstüne. Biraz böyle tuhaf kokuyor gibi geldi bana. O yüzden
A101 bence abi.
bence de A101.
Bence A101.
Bunda koku yok.
Bunun hamuru da güzel. Malzemesi de bence...
Ben A101 oy veriyorum.
Evet, A101.
Tamam. A101 1-0 önde. Görünüş olarak ama malzeme yönünden şey daha güzel BİM'inki. O zaman şeye geçelim ya, börek. Zaten 3 parça bir malzeme şeyimiz var arkadaşlar.
Börek.
Börek geçelim bakalım.
Börek.
Şöyle ben dış tarafından aldım çıtır çıtır. Şöyle. Kamera nerede tam gösteremedim ama.
Al bebeğim, sana ortasını vereyim.
Bayağı çıtır.
Bu neymiş öyle?
Bu A101'in ki bizim yaptığımız sürekli bu değil mi?
Evet, bu çok güzel. Bunu kesinlikle alın. Hem de 10.90 mıydı?
Hı hı.
10.90 bir şey değil yani. Uğraşmıyorsun. Hepsi, hazır tepsisi de var. Fırına sürüyor yani.
Sadece içinde ıspanak böyle sanki ıspanak tadı değil de aynı dediğin gibi ezilmiş püre tarzında, patates püresi gibi.
Ya püre gibi.
Ama patateslisi olsa sadece peynir ve ıspanak çeşidi var. Patatesli alırdım ama yoktu.
Yok yok, bunu kesinlikle alın.
İçi de güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. O zaman şeye geçelim. BİM'inkine.
Hadi geçelim bakalım. Ben şunu alacağım ya.
Ben şöyle şunu alacağım.
Küçük bir şey yemek istiyorum.
Şu da BİM'in arkadaşlar. Şöyle.
Bu bildiğin hamur yok bunda yani. Yufka denen bir şey yok. Var ama çok ince.
Çok ince.
Ve de yandıkça piştikçe kuruyor.
Çok ince.
Bir de A101'inki kadar güzel kızarmıyor. Ve de uzun sürede pişiyor.
Şunu söyleyeyim abi. İçi pişmeden dışı kızardığı için içini pişmesi beklediğin zaman dışı çok kuruyor. Zaten sesten de anlaşılıyor.
Aynen.
Aynen.
Ses bayağı çıtır. O yüzden A101.
A101.
Zaten A101'inkini yiyoruz biz ya.
Aynen, kesinlikle.
Pizzada da A101 aldı. Şeyde de A101 aldı ama bence lahmacunda ben BİM kazanacak diye tahmin ediyorum.
Bence de.
Yani siz de anlamışsınızdır görüntüden zaten. Ağzımı şununla şey yapayım da tatlar birbirine karışmasın.
Evet.
Kim yapıyordu lan onu?
Nerede?
Filmde. Boş ver ya.
O zaman ben abi şöyle lahmacuna geçtim. Şu şekil. Bu A101'inki. Sanki böyle dış malzemesi şey gibi azı. Baharattan yapılmış gibi. Sanki böyle içinde kıyma, et yok gibi ya.
Vallahi şu sosis çok pis kokuyor.
Diğerinde et var gözüküyordu.
Acaba bunu nasıl yaptılar ya? Cidden şu sosis çok pis kokuyor ya.
Tadına bakacağım.
Ben diğerini yerim ondan sonra. O neydi kız? Ben beğenmedim. Bir şey diyeyim mi?
Ben de beğenmedim hiç.
Bu da kokuyor. Evet. Zaten böyle et ürünleri çok kötü kokuyor.
Kokusu da garip, değişik. Ya biraz böyle lahmacun, bir de bunlar sıcak hala. Yani soğutmadık. Hızlıca seri seri fırından çıktığı gibi yedik.
Aynen.
Ben beğenmedim ya tadını. Biraz böyle içindeki o et tadı gibi olan şey güzel değil ya.
Ben de.
Bir de şey denemek istiyorum, BİM'e.
BİM'de ümitliyim ama ben.
Güzel duruyor ama bakalım hadi.
Bak bu soğumuş biraz. Çünkü bunlar hızlı piştiği için hemen soğumuş.
Ve tabii hep ben sana veriyorum. Ay uzanamadım.
Bir de inceler.
Ama güzel görünüyor. Güzel görünüyor ama bu da kokuyor.
Kokusu böyle buram buram et kokusu geliyor. Kıyma kokusu gibi. Ama tadına bakacağım. Hı?
Aha. Soğanın kökünü koymuşlar. <laughs> Ya niye hep böyle bana denk geliyor böyle şeyler ya?
Bir şey diyeyim mi abi? BİM'inki yine biraz yenebilir ama tavsiye etmem ya.
Yani
Bence bunları fiyatları da pahalıydı. 15-16 lira falan da. 15-16 lira böyle hazır alacağınıza dışarıda yiyin. Bir tane eksik yersiniz ama güzel yersiniz. Benden size söylemesi. Ama yine BİM'inki biraz daha idare eder. Kokusu biraz ağır.
Aynen.
Diğerinde daha az geliyor koku.
Evet.
Ama en güzel lahmacunla börek. Ben mesela bu sofrada şimdi karnımı doyuracak olsam börek ya da şey yerim. Pizza.
Pizza.
Lahmacun yemem şu an. Ya kötü de değil ama tavsiye etmem arkadaşlar. Almayın. Pizza alın, börek alın. Börek mesela 2-3 kişiyi rahat doyuracak şekilde.
Aynen.
Çok.
Biz onu 5 kişi yiyebiliyoruz yani.
Bayağı iyi.
Evet, videomuz bu kadardı. Ben genel olarak A101'in diğer şeylerini beğendim. Pizza olarak da A101. Börek zaten A101 kesin. Onda garanti.
Lahmacunlar pek kötü be abi.
Lahmacun almayın abi, ben size söyleyeyim. Güzel değil. Görünüşleri sadece BİM'inki güzel ama o da güzel değil yani tad olarak. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Aa yok. Acıktık da şunları yiyen galiba biz.
Tamam arkadaşlar, biz akşam yemeği olarak bunları yiyeceğiz bugün. <laughs> Hem aradan video çıkartmış olduk hem...
Yemek yedikten sonra yemekte bir şeyler çektiğimiz zaman gitmiyor.
Olmuyor aynen. Genelde hep akşam geceye doğru çektiğimiz için videoları, o tatlı olsun şey olsun. Almıyor artık vücut. O yüzden bugün böyle sabah akşam yemeği niyetine hem böyle video çekelim dedik. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bu nedir eski?
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha güzel videoların gelmesini istiyorsanız. Ne yapıyorsun acaba? Ben burada kanal kapatıyorum, sen orada hala...
Vallahi bu ne? Bunu çözmeye çalışıyorum.
Bırak artık, tamam.
Ya sana ne? Sen videonda bak.
Videodan sonra şey yaparız. Modumu düşürüyorum burada. Orada bunun tadı neymiş böyle böyle şey yapıyor. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda yorumlara bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorum bırakabilirsiniz. Şimdiden hepinize hoşçakalın, iyi günler. Görüşürüz.
Hoşçakalın.